Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz uzaylılardan bahsedeceğim. Şahsi kanaatim, uzaylılar elbette dünyanın, evrenin herhangi bir yerlerinde varlardır. Fakat bizim dünyada gördüğümüz griler denilenlerin ben uzaylı olduklarını pek fazla düşünmüyorum. Çünkü uzaylı olsalar niye çıplak gezsinler kardeşim? O insanlar veya bu varlıklar niye çıplaklar? Hani biz mesela uzaya gidiyoruz. Mars'a gittiğimizi düşünelim. Mars'ta elbette ki astronot gibi elbiseler giyeriz. Fakat bu uzaylılar veya bizim uzaylı diye bize lanse edilenler bence uzaylı falan değiller. Bu dünyalılar. Yani dünyalı varlıklar. Peki neden bize bunları uzaylı diyorlar? Veya kendilerini niye uzaylı olarak lanse edilmesini istiyorlar? Evet, dünyanın bir yerlerinde bizim göremediğimiz, bizim bilemediğimiz bir yerlerde gelişmiş bir teknolojiye sahip olduklarını düşünüyorum. Şahsi kanaatim bu. Elbette hani arkadaşlar düşünün yani bunlar yani neden hani bir cambaza bak muhabbeti var gibi yani böyle bize cambaza bak, uzaya bak, uzaya bak, burnumuzun dibinde farklı bir işler çevriliyor gibi. Yani bu kadar içimizde olup yani bunlar niye çıplak ya? Hani bunlar mikroplardan falan, dünyadaki bakterilerden falan. Biz koronadan korkuyoruz, maske falan takıyoruz. Adamlar yani geliyorlar veya bu dünyada bir şekilde bizle birlikteler. Ha diyeceksiniz ki bu kanıya nasıl vardım? Elbette yani mesela kurbağaların değişik boy ve ebatlarda milyonlarca türü, binlerce türü var. Hani bunlar bizde niye olmasın? İnsanların da binlerce tür versiyonu olamaz mı? Daha gelişmiş bir teknoloji. Veya hayat denizde başladıysa, denizde bizden daha zeki bizsi varlıklar, eskilerin deniz kızı falan dediği varlıkların daha değişik bir teknolojiyle yer altında yaşama veya işte ne bileyim Mahatma misyonu gibi birçok misyonlarda yerin altında farklı bir uygarlığın olabileceği gibi neden olmasın? Hani ben şahsen böyle düşünüyorum. Tabii sizler de diyebilirsiniz ki yok abicim sen yanılıyorsun. Ama ben şahsen uzaylıların ta ışık yılı uzaklıktaki bir gezegenden, Sirius'tan, Avcı takım yıldızından çıkıp buraya gelmelerini, yani gelebilirler. Zamanla bir delik açabilirler. Ha bu zamanla delik açma konusu evet doğrudur. Zamanla bir delik açıldığı zaman eskiler buna efendim fare deliği veya işte tırtıl deliği, kurt deliği demişler.
İşte elmanın bir tarafından kurt böyle geçiyor. Kurt deliği. Fakat biz buna Türkler bir zaman makinesi yapsalar bunun adı, zamanda açılan deliğin adı bizde sıçan deliği olur. Zira neden? Sıçan bir evin içerisindeki kilere giden en kestirme yolu seçer. Deliklerini ona göre deler. İşte zamanda da bu şekilde en kestirme yoldan o zamana gittiğinizde buna zamanda geçiş oluyor. Yani buna zaman deliği deniliyor. Eskilerden mesela bizlerde şöyle bir şey var. Biz çocukken oyun oynarken şöyle bir şey derdik. Demek ki yani zaman yolcularının biz o zaman yani farkındaymışız da biz farkında değilmişiz ne dediğimizin. İşte akşam olup hava kararmaya başladığında işte herkes evli evine, köylü köyüne, evi köyü olmayan sıçan deliğine diye bir tekerleme söylerdik. Yani bu çok fena aslında. Bu konuyla da ilgili bir çalışmam var aslında. Masal tekerlemeleri ve tekerlemelerimizin ne manaya geldiği ile ilgili. Tabii bunlarla ilgili ileride daha uzun videolar yapmaya çalışacağım. Şimdilik çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve saygılarınıza sunuyorum. Lütfen videomun devamının gelmesini istiyorsanız beğenirsiniz veya yorum yaparsınız. Katılırsınız, katılmazsınız. Her şey size bağlı. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler veya hangi saatte dinliyorsanız ona göre kendinize bu videoyu seyrettikten sonraki dakikalarınız daha güzel geçsin.